Merhaba arkadaşlar, HTML, CSS ve JavaScript kullanarak sayfaların arka planlarını nasıl değiştirebileceğimizi öğrenelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi tıkladığım sayfanın arka planı tıklamış olduğum renge göre değişiklik gösteriyor. Şimdi bunun nasıl yapıldığını görelim. Bir tane div etiketi açıyorum ve renk çubuğu diye isimlendiriyorum. Buradaki class isimlerine Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterin. Bunun içerisine divler açacağım ve bu divlerin içerisine de renk kodlarını yazacağım. Şimdi bir tane div açıyorum ve diyorum ki renk gri rengi. Gri renginde bir div açıyorum ve bunun içerisine bir tane A etiketi açıyorum. Href kısmıyla işimiz yok. Bir tane ID açalım buna ve ID'ye renk gri diyelim. Ve ortak kullanacağımız bir class ismi girelim. Bunlara ortak özellik vereceğiz. Kutu diyelim. Renk kutusu olacak bunlarda. Şu görmüş olduğunuz her bir kutuya olacak. Şimdi buradaki gri renginin renk kodunu hemen şuradan alalım. Renk kodunu aldık ve A etiketinin içerisine yapıştırıyorum. Bu görmüş olduğunuz div'i alt satırlarda uygulayalım. Evet, 8 tane renk seçtim ben. Bu 8 rengi uygulayalım. Renk sarı. Rengin kodunu yazalım. Renk turkuaz. Evet arkadaşlar, şimdi tüm renk kodlarımı ve class isimlerimi hızlı bir şekilde girdim. Şimdi burada yapmamız gereken CSS kısmındaki işlemlerimizi yapalım. Body diyorum. Sayfamın tüm kısmını kapsayacak olan etiketim. Margin 0 ve padding 0 diyorum. Sayfamı tam bir şekilde kullanabilmek için. Yani kenar ve köşelerde birer santimlik, yani birer piksellik boşluk kalmasın diye bu margin 0 ve padding 0'ları veriyorum. Şimdi margin 0 ve padding 0'ı verdikten sonra renk çubuğu class'ımı Renk çubuğu class'ıma bir genişlik tanımlıyorum. Width sayfanın %60'ını kaplasın. Genişlik height 20 piksel olsun. Ve margin auto, yani sayfayı ortalasın. Evet. Şimdi gelelim renklerimizi vermeye. Renklerimiz neydi? Şu kutulara renk vereceğiz. Şuradaki renk kodlarını da gizleyeceğiz. Önce kutuların renklerini verelim. Gri diyelim. Background color'ına renk kodlarımızı yapıştırıyoruz. Aynı şekilde diğer rengimiz olan sarıya background color'ına renk kodunu yapıştırıyoruz. Diğerlerini de hemen doldurayım ben. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki kutularımızın renklerini de vermiş olduk. Kutularımızın renklerini verdikten sonra dilerseniz sayfanın nasıl göründüğünü hemen bir bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi sayfamız şu şekilde geldi. Bunların hemen kutu özelliklerini tanımlayalım. Kutuyu da şuradan yapalım. Kutu özellikleri width %12 olsun. 8 tane olduğu için 8 bölü 100 bölü 8 12,5 yapıyor ama biz %12 verelim. Height yüksekliği 20 piksel vermiştik. Bakalım nasıl oldu. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde oluştu. Şimdi bunlara display'ini inline block yapalım. Inline block yapalım ve küçülüp yukarı doğru sıralansın. Görmüş olduğunuz gibi yukarı doğru sıralandı. Şimdi ne yapacağız? Buradaki renk kodlarının biz görünmesini istemiyoruz. Renk kodlarına renk yeşil, renk aqua gibi isimler vermişiz. Hemen bunları şey yapalım. Bakın bunlar ID olduğu için diyez işareti koyuyorum ve baştan yazıyorum.
Şimdi bunları isimlendirdik. Baş kısımlarına diyez işaretlerini de koyarsak, evet, baş kısımlarına da diyez işaretlerini koyduk ve bunların display'ine none diyorum. Yani görünmesini istemiyorum. Hemen bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi A etiketlerinin içeriği gizlenmiş oldu. Bakın şu anda. Ama biz bunlara üzerine geldiğimizde tıklanma işareti olmasını istiyoruz. Hemen onu da şu şekilde yapıyoruz. Kutumuza diyoruz ki cursor pointer, yani üzerine geldiğimizde tıklanma simgesi oluşsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi tıklanma simgesi de oluştu. Şimdi neyimiz kaldı? Hemen JavaScript kodlarımızı yazalım. Zaten kısa bir JavaScript kodu yazacağız. Script etiketini açtıktan sonra içerisine diyorum ki document nokta body, yani sayfa nokta style nokta background arka planına eşittir diyorum. Tekrardan document nokta get element by id, ID'yi verdiğimizden dolayı ve ID'lere diyorum nokta inner html diyorum. Ama ben bunu fonksiyon içerisinde yazmam lazımdı. Hemen fonksiyon oluşturayım bunu. Function diyorum ve içerisine renk değiştir diyorum. Ve bu kodlarımı fonksiyonumun içerisine atıyorum. Ve fonksiyonuma ID parametresini veriyorum. Şimdi burası da tamam. Şimdi yapmamız gereken şuraya onClick özelliğine tıklandığında bu fonksiyonun çalışmasını isteyeceğiz. Şuraya diyoruz ki onClick, yani tıklandığında renk değiştir fonksiyonumuz çalışsın. Renk değiştir fonksiyonumuz çalışsın. Bunun içerisine de tek tırnakla yazalım. Şuradaki renk değiştir, renk gri ID'mizi ismini vermemiz gerekiyor ki direkt bu renk kodunu alsın. Şurada inner HTML neydi? İçeriğini alıp yazdırıyordu. Yani bizim içeriğimiz bu. Gizledik ama bu içeriğimiz burada. Bunu alacak, arka plana uygulayacak. Şimdi bunu kopyalayalım. Diğer şeylerimizde de kullanalım. Bunu kopyalıyorum. Şimdi şu CSS kısmını kapatalım şimdilik. Şunlara yapıştırıyorum.
Evet, bunlara yapıştırdıktan sonra ID isimlerini düzeltelim. Renk mor, renk kahverengi, renk yeşil, renk aqua, kırmızı, turkuaz, sarı ve griye de vermiştik. Hemen sayfamızda bakalım nasıl oldu. Görmüş olduğunuz gibi tıkladığım resim rengin arka planıma uygulanıyor. Evet arkadaşlar, kodlarımız bu kadar. Sadece şu küçük bir script etiketi arasına yazmış olduğumuz bir fonksiyon bu şekilde işlemleri yapmamıza izin veriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi çalışmalar.